Şimdi şöyle bir şey de oluyor. İster istemez işte çocuğuna bir aplikasyon indirdin, ona abonelik.
Onu çok görüyorum.
Bilmem ne evet hani sürekli abonelikler var.
Bilmem ne satın almış çocuklar.
İşte bir şey beğendin, ay devamı da gelsin abonelik.
Evet.
Ama üstünden geçmiş çocuk 2 yaşındayken, aynen yani çocuk 2 yaşındayken sen bir aplikasyona üye olmuşsun.
Hiç fark etmeden belki her ay çekiyor öyle bir şeyi.
Çocuk gelmiş 6 yaşına, senin orada aboneliğin hala devam ediyor.
Ay, doğru.
Ben onları bir gün bir temizledim. Gerçekten büyük bir ekonomik hafifleme
Hafifledim. <chuckles>
Doğru.
yaşadım. Farkında olmadan da harcadıklarını görüyorsun.
Doğru.
Bir de aa, bir dakika diyorsun yani ne gerek varmış bunları yapmaya. Bir daha dikkat edeyim duygusu içinde ekstra
Doğru.
Bir doktor arkadaşımın başına gelmişti sizin gibi.
okumak önemli.
Aslında hiç yararlanmadığı bir hizmetle ilgili. İşte aboneliği karşı taraf yenilemiş ve orada kredi kartı bilgileri olduğu için her ay otomatik kredi kartından
Yenilemiş.
Tabii.
hesabından çekilmiş. Dolayısıyla sizin gibi bilinçli bir tüketici olmak gerekiyor.
Evet.
Kredi kartı ekstrelerimizi her ay kontrol etmemiz gerekiyor.
Okuyoruz.
Vallahi yani benim şöyle bir lafım var Levent Beyciğim. Cimri değilim ama param kıymetli.
<chuckles>
Yok yok.
Hiç cimri değilim.
Güzelmiş.
Çok severim yani
Güzelmiş.
Bunun cimri olmakla alakası yok.
harcamayı. Neden çalışıyorum ama param kıymetli.
Bilinçli olmak. Bilinçli olmak önemli.
Tabii ki.
Evet.
Hepimizin kazancı, parası gerçekten değerli.
Evet, alın terimiz yani
Tabii,
Doğru.
günün sonunda. İyi bakmak lazım.
kesinlikle. Kesinlikle.
Neye göre paylaşıyorsun? Neye göre bunu alın diyorsun? Kriterlerin neler?
Kendim aldıysam, sevdiysem ve faydalı olduğunu düşünüyorsam paylaşıyorum. Mesela alıyorsam çok kullanıyorsam ya da alıyorsam fiyatı uygun ve çok fayda gördüysem, indirime girdiyse, insanlar çok soruyorsa, genelde öyle şeyler oluyor. Mesela kış geliyor, şöyle bir güzel bot linki yok mu? Kaban linki yok mu? Yani aslında döneme göre değişiyor ihtiyaçlar ama kesinlikle kendimin denemiş olması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yani bir şey olsa ondan sonra birinin başına bir şey gelse ve hep şey diyorum mesela kozmetik ürünler bu konuda çok hassas. Bakın bana yaradı ama bu size yarayacak anlamına gelmiyor. Ben memnun kaldım. Hani bir bakın, bir deneyin, bir okuyun yorumları. İsterseniz gidin önce bir deneyin bir yerde. Yani kendi kullanmadığım bir şey kesinlikle önermiyorum.
Sadece bu mesleği profesyonel yapmak, influencer olmak, yani mesleğinin bu olmasına şöyle bir şey oluyor mu? Bir markayla anlaştın.
Hı hı.
Ama o markanın dışında muadilini kullanıyorsun. Ama o markayla anlaştığın için onu paylaşamıyorsun. Orada ne yapıyorsun? Orada büyük bir kıvranma hali var çünkü meselede.
Ya genelde şöyle ilerliyor neyse ki. Markalar da zaten sizi paylaştığınız şeyler üstünden bulup o deneyime yöneliyorlar.
Tamam.
Mesela ben zaten bir saç ürünü kullanıp paylaşıyorum bir anlaşmamda olmadan. Marka diyor ki ya ne kadar güzel örtüşmüş. Gerçekten hani kullanıyor ve insanlar da bunu biliyor. Öyle geliyorlar. Artık o şey birazcık değişti. Eskiden şeydi, bunun çok güzel olduğunu söyleyin. Öyle anlatın. Şimdi gerçekten biraz sizin hayat profilinizi çıkartıyorlar. Sizi yakından takip ediyorlar. Diyorlar ki ya işte Melodi'nin cildi karma ya da bu ara mesela benim saçım dökülüyordu. Sürekli paylaşıyordum. Saçım dökülüyor, ne yapsam saçım dökülüyor.
Kullandığım bir markadan mesela zaten halihazırda kullanıyordum. Bir işbirliği geldi. Öyle olduğunda çok güzel örtüşüyor ama onun dışında benimle çok alakasız şeylerde diyorum ki çok teşekkür ederim. Çünkü ben de insanların güvenini sarsamam. Kendimi de öyle bir konuma koyamam. O yüzden çok hassas ve seçici olmak lazım aslında.
Peki toparlamak gerekirse birlikte çalışacaksınız. Senden tüketici haklarımızı duyacağımız, anlayacağımız tane tane anlattığın şahane bir işbirliği bekliyorum.
Bir kamu spotu, bir artık nasıl şey olursa, çünkü bakın ne kadar çok şey şu an konuşurken bile öğrendik.
Lütfen bunu yapın. Evet,
Evet, evet.
Hiç bilmiyordum bahsettiğiniz şeyin olduğunu.
yani müthiş bir şey.
Fayda aldıysa
Önce öğren, sonra bize öğretmeni
Evet, evet.
ne mutlu bize.
rica ediyorum. Ve mesleği bu olan ve buradan para kazanan biri olarak tüketicilere bu alışveriş çılgınlığı ile ilgili kendi hassasiyetin üzerinden neler söylemek istersin son olarak?
Valla hep şey diyorum kendimde, hani ihtiyacınız olmayan bir şey almayın. Sonra diyorum ki sen yapabiliyor musun kendin bunu <laughs> diyorum.
Çok güzel.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz yani bazen kadınlar olarak böyle şeye müsaitiz.
Aynen.
Hani şu da alayım, şu da dursun ama şöyle düşünüyorum. Aldığım şeyi ne kadar kullanıyorum? Kullandığımda <laughs> hani ne kadar çıkartıyor parasını? O hesabı yaparak almaya çalışıyorum. Yani tek sefer kullanacağım sezonluk bir şey değil de işte beyaz tişört daha çok kullanıyorum ama diyorum ki aman çiçeklisi kalsın şimdi, hani kaç kere giyeceğim. Birazcık onun muhasebesi yapıldığı zaman daha mantıklı geliyor ama tabii işin ucu bazen dediğim gibi kaçıyor. İndirim zamanlarında kaçıyor, özel günlerde kaçıyor. Ama yine de insanın hani kendine hatırlatması gerekiyor onu sürekli.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Bir
Biz teşekkür ederiz.
ederiz.
tane de böyle bir fotoğraf çekelim.
Dünyayı tüketmeden daha tasarruflu hep birlikte nasıl yaşayabiliriz? Bunun hesabını yapmamız lazım.
Kendime de şöyle diyorum bazen, bir şeyi çok beğenmediysem, beğendim ama emin olamıyorum. Diyorum ki bu akşam bir yat bakalım. Yani bu gece rüyalarına giriyorsa, yarın hala aklın ondaysa o zaman bir tekrar düşünürsün. Bu da işe yarıyor bu arada.
Çok,
Değil mi?
<laughs> Gerçekten.
9 boğum. Alışverişin de 9 boğumu olmalı galiba, öyle bir yere gidiyoruz. Bilinçli tüketici olmak galiba önemli.
çok güzel.
Bir de işte bu söz söylerken olan 9 boğumu <laughs> elimiz cebimize girip o kartı çıkartıp işte
Çok güzel.
Evet.
okutana kadarki noktada da bir 9 boğum gerekiyor diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum
Biz
Biz
katıldığınız için.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur.
Evet.